Arkadaşlar canlı yayından şimdi çıktık. Maalesef çok üzücü ve çirkin bir saldırıya uğruyoruz. Şu an ce- ce- e, cemaatler ve tüm ehl-i sünnet tarikatlar olarak Esenyurt'ta Kur'an kursunda çekilen bir dayak videosu ve bu video üzerinden de kendi din düşmanlığını kusan yüzlerce binlerce insanlar, kurumlar, kuruluşlar. Değerli arkadaşlar, bizi bilen çok iyi tanır. Mahmut Efendi cemaati böyle özel, böyle güzide bir cemaat. Efendi Hazretlerimiz başta olmak üzere. Biz asla hiçbir zaman böyle bir şey tasvip etmiyoruz. Bizim hiçbir kursumuzda asla böyle bir şey mümkün değil. Ve tam tersi, bir çocuğu nasıl daha kazanabiliriz, bir yavrumuzu daha nasıl sevdirebiliriz diye çeşitli çeşitli yüzlerce sosyal aktivitelerle onların gönüllerini kazanmaya çalışırken bu video üzerinden bize saldırmaya çalışanlar da kendi İslam düşmanlığını, kendi din düşmanlığını kusuyorlar. Bizim hiçbir kursumuzda, hiçbir medresemizde, hiçbir eğitim kurumumuzda asla böyle bir şey olamaz. Ve bu kişilerin, bu videonun ne amaçla çekildiği, bu kişinin kim olduğu hala bilinmiyor. Bizim içimize bu şekilde provokatif amaçlı yüzlerce insan sokuluyor ve bu şekilde bunlar üzerinden de maalesef başta camialar ve tüm İslam dünyasına saldırılıyor. O yüzden kesinlikle bu olayı hiçbir şekilde kabul etmiyoruz ve son derece kınıyoruz. Ve bu olay üzerinden kendi düşmanlıklarını kusanları da ayrıca kınıyoruz. Sizlerle yarın huzuru mahşerde hesaplaşacağız.